Sizlerle P U B G Mobile oynuyoruz. P U B G Mobile iki serimiz izlen, ya izlenmedi ama ben yine de çektim size, çekiyorum size arkadaşlar. Bu video e, bugün gelecek. Biliyorum geç çektim. Bugünkü e, gerçek hayatta P U B G videosu çekmiştim. O gelemedi maalesef. Ve oyun şu anda bug'a girdi. Ne oluyor kardeşim ya? Arkadaşlar P U B G'nin bug'ını bulduk. Yorumlarda bunu yazın. İki kişiymiş. Herhalde bizi tam yerde doğduracak çünkü öyle bir şey. Bugün köprünün en üstüne çıkmayı planlıyoruz arkadaşlar. Şey yapacağız, deneyeceğiz. Köprünün en üstüne çıkacağız. Bu arada buralarda bir tane adam var ve benim takım arkadaşım değil. Ama buraya benim takım arkadaşım iniyor. Aç. Girdik arkadaşlar. Şimdi sırt çantası aldık. Şurada O B Z mi? He, ben bu silahı hiç sevmiyorum ya. Şuradan ver sağlık çantasını. Dürbün var arkadaşlar. X üç dürbün çok iyi. Çok iyi bir şeyle başladık arkadaşlar. Bu arada size bir tane daha kanal şey önereceğim arkadaşlar. Mutlaka abone olun bakın. Ben size daha iyi videolar çekmek için söylüyorum bunu. Ee, şu... Arkadaşlar çok güzel videolar çekiyor. Ben hep o kanalı izliyorum. Şu an adam var, o yüzden hiç konuşamıyorum. Sen de bir artık ya. Sıktıysan silahın var yani. Ya arkadaşlar biliyor, söyledim size hiç sevmiyorum bu silahı ya. Ay ekran döndü. Özür dilerim arkadaşlar. Hiç güzel bir silah değil. Otomatik nişanı hiç yok. Ya nasıl silah ya? Bunu yumruklarımla bile öldürürüm. Bak bir yenelim mi? Allah hep duruyor ya. Öl artık, adam geliyor. Öl öl. Öl Allah'ım öl öl. Allah'ım ya Rabbim ölmüyor ölmüyor. Ben sonunda ayaklandık. Ver. O kadar öldürdük yani boşuna değil. Arkadaşlar sevdiğim silah Q V Z şükür ya. Q V Z aşırı derecede çok seviyorum arkadaşlar. Orada loot yaparak kapıya bile girdim. Kapıya bile girdim. Nedir? Aa, araba.
Bunu bu burada değil miydi? Burada arkadaşlar. Yazın yani, ben görmedim ilk baştan. Siz izle, izlediniz, izlediyseniz yani yazın. Yani iz- arkadaşlar oyun aşırı derecede bug'a giriyor, çıldıracağım. Arkadaşlar bakın video girmiyor ama ara- araba giriyor. Arkadaşlar P U B G Mobile Lite'a hep böyle şey koydular. Ne bileyim mikro burada orada silah var arkadaşlar. Ben alıp geri geleceğim. Araba. Buna e, ileride gideceğiz. Burada arkadaşlar live oynuyorum. Gerçi, yani gerçek ama oynamam sevmiyorum. Bir de geçen sildim. Çok megabyte. Bir de ben sevmiyorum. Böyle oynayacaksın, oynayacaksın. Bu daha güzel geliyor bana. S on iki ver ver. Ondan iyidir sen. Tekçi. Ee, çok doluyor ya. Hadi. Hadi girsin bak mermi harcama. Uzi. Ha nefesi. Ee, bir diğer silahlar da onlara bakalım. Ee, peki alsan. Almadın mı? Ya çok donuyor, çıldıracağım, çıldıracağım, çıldıracağım. Burada ne var? Arbalet okum var. Ne? Arbalet bu. Sargı bezi. Hmm, hadi o zaman. Daha tabancamızı da bu tabanca severiz biz. Ver bana onu. Ver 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 ver. Oh oh oh. Aç kapıyı. Aha. Arkadaşlar vallahi yok biz ağamaz kardeşimiz bu. Bin arabamıza. Ah. Biliyorum kırmızı bölgenin geldiğini. Arabaya sıkıyorlar arkadaşlar. Dakika bir gol yiyemeyiz. Ver bana şunu. Adam nereden sıkıyorsa döveceğim adamı. Adam orada. Adam orada arkadaşlar. Adam kendisi zaten geberecek. Hiç mermi harcama. Bak dedim size geberecek arkadaşlar. Hala sıkıyor. Nereden sıkıyor Allah'ım ya.
Ya kardeş. Bak seni öldürürüm. Sonrasında niye öldürdün beni dersin. Nerede? Ya canımı azaltıyor. Peki. Ne oluyor ya? Arkadaşlar bu ne ses ne? Bu ses ne? Bu videomuz bu kadar değil. Şaka şaka. Bir el daha önce yani arkadaşımız izleyelim. Koydum. Biliyorum. Pırt koyalım hemen. Pırt koyulacak arkadaşlar buraya. Seç bunu. Seç. Çek fotoğrafı. Çek pırt. Yes pırt. Pırt. Bitti ya. İzle diyoruz arkadaşlar. Takım arkadaşlarımız bakalım nasıl oynayacak. Hemen onları da izleyeceğiz. Es. Ne oldu lan? Ne oldu be? Arkadaşlar bir anda böyle şey oluyor ya. Ee, arkadaşlar izliyoruz. Hiçbir ölmemiş. Bakalım. Bunu izleyek. Bakalım nasıl oynuyor arkadaşlar. Bildiğin oynayamıyor. Arkadaşlar oyun çok giriyor bu aralar ya. Bunun bir sebebi var. Milari squat, squat mı olmuş? Squat atlamış arkadaşlar. Yanında robot var, gitmiyor. Arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadar olsun. Fazla uzatmayalım. Abone, kanala abone olmayı. Bir de size bir tane kanal alacağım demiştim. Adı Müslüm ama e, şey yapan, e, çeken e, Utku. Yani o yüzden e, o kanalı lütfen bakın, e, abone olmayı unutmayın. E, ben de aboneyim. Çok güzel video çekiyor. Bu arada adamın, bu arada izlediğimiz adamın A V M'si var. Hadi bay bay. Abone olmayı unutmayın.